Artış olduğunu duyduk. Hatta kendisinin de bu yönde bir paylaşımı vardı, onu soracağım. Neden gidiyorlar, neler hissediyorlar onu soracağız. Hemen dönelim. İnci Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, günaydın.
Merhaba, nasılsınız öncelikle?
Günaydın.
Daha iyi misiniz son bağlantılarımızdan sonra? Çünkü tüm dünya biraz daha artık sokağa çıkmaya ve normale dönmeye başladı. Sizde de öyle mi durum?
Evet, aslında bayağı normale dönüldü. Yani eskisi gibi birazcık ama iyiyiz. Çok şükür iyiyiz.
Burada bundan biraz hoşnutsuzuz. Biz korkuyoruz çünkü pazartesi çok yakın zamanda birden en önemli adımlar atıldığı için merak ediyorum, biz burada otobüslerde, metroda, metrobüsteki kalabalıktan biraz tedirginiz. Mesela orada Paris metrosu ya da toplu ulaşımda yine ayakta yolcular ve kalabalık var mı?
Açıkçası ben henüz bilmedim, cesaret edemedim. Ancak gördüğüm kadarıyla evet, maalesef var. Herkes maskeli, maske takmak zorunda. Ancak Türkiye'de gördüğümüz görüntüleri Fransa'da da görüyoruz.
Evet, şimdi sizin geçen gün bir paylaşımınız dikkatimi çekti. Son günlerde özellikle bu ülkelerin açılması sonrasında size başvuranların sayısında çok ciddi bir artış olduğunu paylaşmıştınız. Yani nasıl bir artış bu? Başka şikayetlerle mi, Covid-19'la bağlantılı başvurular, talepler mi geliyor size? Nedir durum?
Şöyle oldu aslında, Covid'le ve karantina süreciyle beraber hali hazırda insanların olduğu problemler askıya alındı. Bunun sebepleri ekonomik durum, yüz yüze terapi tercih etme, ev hali, evin kalabalık olması veya sadece hayatta kalmak istedikleri için bir köşeye aldılar olan problemleri. Ama bu süre içerisinde hem bu problemlerin yükü arttı hem de Covid'sel nedenlerle de yeni nedenler, problemler ortaya çıktı. Bunlar depresyon, kaygı, anksiyete, endişe gibi problemler. Dolayısıyla şu anda bana başvuranlara baktığımız zaman hem halihazırda olan problemleri konuşmak, tartışmak isteyenler var. Aynı zamanda Covid'le beraber gelen problemlere çalışıyorlar ama aslında en ilginci bence hayatında ilk defa başvuran, psikolojik yardıma başvuran kişilerin sayısı çok fazla, ilk talebi. Ve genel olarak problemlere baktığımız zaman bence Covid'le direkt alakalı, çünkü eski rutine dönmeyle alakalı bir motivasyonsuzluk var. Ve çok haklılar çünkü bu yeni rutine de alıştık, evde kalmaya alıştık bir şekilde. Çünkü neyi yapmazsanız veya neyi yaparsanız bir süre boyunca ona alışırsınız. Dolayısıyla insanlar şu an evden her şeyini yapabiliyor. Evden eğitim alabiliyor, ekmeğini yapabiliyor. Dolayısıyla eski hayat çok anlamsızlaşmaya başladı.
Yani yetti mi insanlara ya da yok artık bundan çok sıkıldık diye normale dönmek için hevesli değiller miydi? Yani bunları evden yapmak bizi tatmin etti mi bu şekilde?
Hevesli talep ediyorlar.
Şikayet ediyorlardı. Hepimiz ediyorduk evde olmaktan aslında ama şu an esnetilmeyle beraber işe gitmek, trafik çekmek, bunlar birazcık daha zor gelmeye başladı. Dolayısıyla bir motivasyonsuzluk, bir amaçsızlık, bir boşluğa düşme nedeniyle başvuran kişi inanılmaz fazla.
Şimdi İnci Hanım, benim görebildiğim kadarıyla bu hem Covid-19 salgınıyla ilgili yaşananlar, geçirdiğimiz 3-4 ay dünyanın içinde bulunduğu bu travma durumu, hem de ondan sonra bunun etkileriyle yaşananlar ki onlar işte bir takım gerginlikler, sokaklara yansıyan olaylar, gösteriler özellikle Amerika'da ve Amerika'nın arttırdığı bir etkiyle tekrar bunun dünyaya yayılması filan. Dolayısıyla bunun siyasi sonuçları. Şimdi burada çok önemli bir takım tespitler yapan akademisyenler, bilim insanları var. Diyorlar ki şimdi bu fakirlik veya siyahilere karşı şiddet veya polis şiddeti veya işte gündelik bir takım bu tür olaylara sebebiyet veren gelişmeler tamam eyvallah. Ama dünyada asıl bu olayları veya başka herhangi bir biçimde yaşanan herhangi bir travmayı da bu söz konusu salgınla beraber asıl besleyen, asıl kışkırtan, asıl arttıran ümitsizliktir. Dolayısıyla dünyanın geleceğinden ümitsizlik dünyada en yaygın düşünce veya duygusal salgına dönüşmeye başladı diyorlar. Şimdi dolayısıyla bunun her yerde pek çok farklı sebebi var. Siz bunu gözlemleyebiliyor musunuz? Ve bu atlatılabilir bir şey midir?
Aslında biraz dünyaya olan güvenimiz sarsıldı bu Covid'le beraber. Normalde halihazırda her an her şey olabilir, biliyoruz olabilir ama bunu daha somut anlamıyla görmek tabii ki de insanları bir ümitsizliğe sürükledi. Aşının bulunamaması, halihazırda hala bir ilacın da, başarılı bir ilacın bulunamaması tabii ki de insanları bu yöne çekti. Dolayısıyla bunu görebiliyoruz ama insanoğlu bir şekilde işin içinden çıkıyor ve ümit hep var. Aslında ümitsiz desek de ümit hep var. Dolayısıyla ben biraz geçici bir dönem olduğunu düşünüyorum.
Evet. İnci Hanım, peki bir şey sormak istiyorum. Şimdi diyelim ki biz bütün insanlık olarak tek bir efendim işte sizin danışanınızız, hasta mıyız değil miyiz bilmiyoruz. Geldik size, bir kişiyiz, bütün insanlık olarak geldik. Ve bizim şikayetlerimizi duydunuz. Bugünlerde siz onu genelleyebilirsiniz. Nasıl bir teşhis koyarsınız? Sonra da bir tedavi önerseniz ne dersiniz? Yani ben ümitsizlik filan işte o biz bunu çekiyoruz, yaşıyoruz. Mesela en son ne dediniz? Nasıl gönderdiniz size danışmaya gelen birini ve yani faydalansın diye? Ya bunun bize bir yolunu göstersenize, bizi de biraz tedavi etsenize.
Çok hap gibi bir cevap arıyorsunuz aslında Selçuk Bey ama keşke öyle bir şey olsa da biz de verebilsek. Ama insanlar geldiği zaman böyle birikmişlikleriyle geliyorlar. Onun içinde travma oluyor, geçmişten yaşadıkları oluyor. Bugün Covid ile alakalı yepyeni çıkmış bir şey oluyor. Ama altında kendisinin de fark etmediği travmalar olabiliyor. Dolayısıyla bütün insanlık olup bir şeyle gelmesi pek normal değil. Çünkü insanın her hikayesi çok farklı. Aynı olayı herkes çok daha farklı tepki gösteriyor.
Aman psikologlar, ille çocukluğumuza ineceksiniz yani.
Dolayısıyla keşke yardımcı olabilsem.
<laughs> Öyle. Peki sizce bu dönemin biraz üzerinden geçince psikiyatride, yani sizin bilim alanınızda bu tanımlarda bir Covid travması, Covid-19 üzerine tanımlamalar ortaya çıkacak mı sizce? Covid çocukları, Covid gençleri, bunları duyacak mıyız? Yani bunların bu dönemin bizde yarattığı bir özel durum ortaya çıkacak mı sadece bu dönemle ortaya çıkan ve tetiklenen?
Bunu çok okuyorum. Kimisi çıkabileceğini, kimisi çıkamayacağını söylüyor ama çok da büyük travma yaratmayacak gibi bir düşüncem var. Sadece yoğun bakımda tedavi görüp çıkanlarda travmanın izlerini göreceğiz muhtemelen, görüyoruz da. Ama esas soru aslında bundan sonra daha ne olacak, o çok önemli. Daha bencil mi olacağız? Yoksa daha paylaşımcı mı olacağız? Daha ne olacağız? Hakikaten bunun cevabı çok daha önemli gibi düşünüyorum. Ama bunu henüz cevabını bilmiyoruz. Gün geçtikçe daha netleşecek.
Salgına başlarken herkes çok daha paylaşımcı olacakmış gibi yorumlar yapıyordu ama salgının sonuna giderken herkes bencilleşmeye başladı bence. Bu Fransa'daki protestoları da size soralım. Çünkü orada da 2016 yılında polis şiddetiyle hayatını kaybeden bir siyahi ile ilgili bir rapor çıktı. Tam da George Floyd konuşulurken benzer bir şekilde nefessiz kalarak polisin müdahalesiyle hayatını kaybetti Adama Traore'nin. Orada durum ne? Dün 20 bin kişi sokaktaydı önceki gün. Protestolar devam ediyor mu yoksa geçti mi tepkiler?
Şu an etmiyor galiba. Çünkü polis bir şekilde önlemini aldı diye biliyorum ama yanlış da bilgi vermeyeyim. Çünkü sabah bakmadım en son ne durumda diye. Ama 20 bin kişi evet toplandı. Kiminde maske vardı, kiminde yoktu ama her ne kadar maske olsa bile o ağızdan çıkan tükürükle bir şekilde salgın hala ilerleyebilir. Davalarında tabii ki de haklılar. Bir adaletsizlik söz konusu ve kardeşi bunu hiçbir şekilde bırakmadı, ablası kardeşi. Ancak hani böyle bir dönemde böyle bir gösterinin yapılmış olması umarım bedeli çok ağır olmaz. Ama Fransa evet birazcık kaynıyor şu anda.
Peki Emmanuel Macron'un bu hem salgınla mücadele hem de ekonomik devamı ve şimdi en son protestolardan oradan bakıldığında vaziyeti, imajı nedir? Çünkü dünyada siyasi liderleri de biraz sarsan durumlar oluşmaya başladı. Trump'tan sonra onu görüyoruz, Trump örneğini. Macron'la ilgili durum ne?
Macron'u hem destekleyen hem desteklemeyen yarı yarıya bir durum söz konusuydu. Dünkü olayla beraber sanırım bugün birazcık daha netleşecek çünkü çok sıcak oldu bu. Daha 2 Haziran'da olduğu için Macron sanıyorum bir açıklama yapmadı. Sözcüsü bir açıklama yaptı. Hani Fransa'da bir ırkçılık olmadığına dair. Ama Macron'un konuşması ne olacak? Muhtemelen bir konuşma yapacaktır. Buna göre daha çok netleşecek de gözümüzde. Ama bayağı çok hassas bir konu tabii şu anda.
Siz bu arada gidip gelmeye başladınız mı? Yani klinik ya da muayenehane tam bilemiyorum ama yani çalışmaya, ev dışında çalışmaya başladınız mı? İnsanlar artık orada gitmeye başladılar mı ofislerine yoğun şekilde?
İnsanlar başladılar aldıkları önlemle beraber. Açıkçası ben başlamadım. Birazcık daha bekleme taraftarıyım. Özellikle dünkü 2 gün önce olan buluşmadan sonra biraz daha bekleyeceğim. Çünkü bizim seanslarımızda maske takmak çok da rahat olmayabiliyor. Küçük kabinelerimiz var. Maskenin çıktığı noktada iki tarafında riski artıyor. Dolayısıyla online devam ediyorum ama bana gelen zaten taleplerde de çoğu kişi online devam etmek istiyor.
Evet.
Dolayısıyla şimdilik böyle iyiyiz galiba.
Evet, ne mutlu ki bunun yapılabildiği bir meslek alanı. Çok teşekkürler İnci Hanım katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağlıkla kalın.
Teşekkürler, Koray.
Görüşmek üzere tekrar.